Teyzeciğim, ben şimdi söyledim, sizinle ilgilenecekler.
Allah razı olsun kızım.
Aa. Ethem, ne işin var senin burada?
Hiç.
Hiç. Bu saatte hayırdır?
Öyle seni göreyim dedim. Öyle işte.
E sen şimdi çay da istersin.
Sana bir şey soracağım.
Çay içmek istemiyorsun yani. Ethem sen iyi misin?
Yeter sence güzel bir şey mümkün müdür? Böyle filmlerdeki gibi. Hikayelerdeki gibi. Şarkılardaki gibi. Gerçekten mümkün müdür? Yoksa ben saf mıyım? Güzel bir şey gerçekten mümkün müdür?
Ethem ben anlamıyorum.
Şöyle düşün. Felek şutu çekmiş. Top <laughs> ampul gibi doksana gidiyor. Sen plonjerle topu oradan panterimsi bir edayla kornere çıkartabilecek misin? Çıkartabilecek misin? Soru bu. Benimki de laf işte ya. Öyle uykusuz olunca şey,
Ben Edremit'te doğdum. Babam hava astsubayıydı. Dört kız babası Cihan Başçavuş. Sonra ne oldu biliyor musun? Buradan yirmi kilometre ötede, dağda bir roket mermisiyle düşürdüler babamın helikopterini.
Babam şehit oldu. Şehit. Ben daha beş yaşımdaydım. Beş. bin dokuz yüz doksan bir. Elime verdiler babamın resmini. Çerçeve içinde. Giydirdiler bana asker kıyafetini. Annem tabuta sarılıp ağlar. Ama biliyor musun Ethem? Babam bir daha hiç geri gelmedi.
Yeter.
Aradan on dokuz yıl geçti. Ben tahin torbasında burayı çektim. Ya burayı. İşte o zaman senin sorduğun soru var ya, ben de onu kendime sordum. Ne cevap verdim biliyor musun Ethem? Yaşamaya değer dedim. Tüm güzel şeylere değer dedim. Her şeye değer dedim Ethem. Değişmeye değer, denemeye değer. Anlıyor musun beni? Hadi. Çayı da sonra içeriz.
Vay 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 vay.
Sen neye gülüyorsun oğlum? He? Açıkta bir şey mi gördün? Gerçek!
Ya Ethem ya, senin şu heyecanına hayranım arkadaş ya. Gel bir otur, bir kahve iç. Hadi.
Ben o otobüsü bombalamayacağım abicim, tamam mı? Sen de yapmayacaksın.
Oğlum, şaka mıdır bu, nedir? Ulu orta ne bağırıyorsun?
Yok yok şaka değil ya. Yapmayacağım o işi abicim.
Ya Ethem gel çocuğum, gel içeride konuşalım.
Bırak.
İleri gidiyorsun ama ha.
Giderim gitmem. Sen benim sınırımı çizme abicim. İleri de gitsem, geri de gitsem sen benim sınırımı bir çizme ya.
Bak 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 bak.
Bak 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 değil. Sen bu hamam böcek delikine bak ya. Kimsiniz ulan siz? Kimsiniz oğlum? He?
Ethem, sen sabah sabah alkol mü aldın nedir?
Yok abi yok. Tuz ruhu içtim iki bardak öyle geldim buraya, tamam mı? Sen otur bu pohtan mazotunu sat. Kimin ileri gittiğine, kimin geri kaldığına karışma abicim. Benim hayatımı da etme. O minibüsü de bombalama.
Bana bak. O minibüsün içinde senin halkının canını okuyan ensesi kalın adamlar var. Anladın? O minibüsün içinde sana iftira eden gazeteci ajanlar var. O minibüsün içinde sana kazık atan adamlar var. Salak!
Ben önce senin attığın kazıktan kurtulayım da Bakır Efendi. Sonrasına bakarım.
Ethem, bu işler senin kaprisine, senin keyfine göre yürümüyor. Ağanın oğlu!
Senin yaptığın son işte ilkokula giden çocuklar öldü. Eşeğin oğlu! Ay.
Bana bak, bana bak!
Abi, niyeti tahrik etme abi. Yapma abi.
Bu işte bir iş var. Bu salak, bu lafları edecek adam değil. Bu işte bir iş var. Seyfi.
Buyur abi.
Kaldırın bunu. Gidip ulu orta ötmesin. Kaldırın. Şerefsiz.